Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Command and Conquer Generals'ta Amerika'nın 2. bölümüyle birlikteyiz. Buyurun oyuna geçelim.
Taking heavy fire!
Oyunumuzu yükleyelim. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
We have tracked terror cell leaders to Al-Hanad in Yemen. We believe the leaders behind the biowar attack are hiding in the city. Our Comanches are scouring Al-Hanad, searching for these criminals.
Bravo Wing reporting enemy contact. Permission to engage.
Enemy contacts confirmed. Attack is a go.
Roger that, Command. All Comanches, engage! Engage! Targets on the move! Stinger launch! Break! Break!
Bravo Wing, GLA Stinger launch confirmed.
New contact. 2 marks, Charlie 4. I'm in pursuit. Target eliminated. I'm hit! I'm hit! Bravo 2, down and out! Oh, lost him. He went into the alley. This is Bravo 3, I'm hit! Ejecting!
All units, we have pilots down. Repeat, pilots down. Scramble rescue teams.
Evet arkadaşlar, oyun başladı.
The GLA has captured our pilots.
10.600 dolarımız var. Yıldızlarımızdan 2 tane yıldızımız var.
They are held in secret locations around the city. Devise a plan to bring them home, General.
Sniper var. Paladin Tank istemiyorum. Burada Paladin Tank kullanmayacağım. Spider-On'a da gerek yok. Timer istiyorum. Bu kalsın, bunu alacağım. Yani sniper alacağım.
Got room for five here.
Çok iyi.
How about a got room for five?
2, 4. Bir tane dozerimiz var.
Yeah.
Bakalım. Şu aracı 2 yapalım. Şu güçleri yükseltelim. Ele geçirmeyi alalım. Flash bombasını alalım. Şuradan ne diyor? Tow missile.
Need a delivery, General?
Yani Humvee'ye missile veriyor. Yani füze veriyor.
Loaded with U.S.
Sen de aynen abi oradan alabilirsin.
quality.
Sen de gel bundan al.
Something for everyone.
Sen de gel abi.
Let's build.
Şuraya bir tane de buraya kur.
Bring on the scaffolding.
Bunlar da yükseltilsin.
Upgrade complete.
Arkadaşlar bunları yükselttiğimizde enerjilerimiz yükseliyor.
Upgrade complete.
Hey, check out our new tow missile.
Burada dur.
The city's in an uproar. All units proceed with caution.
İki kişi gelsin. Şunları aldıracağım hemen.
How about a show of force?
Sen halledersin abi onları.
Taking new ground.
Aynen, süpersin. İki kişi şurada var.
Armor detail reporting.
Upgrade complete.
Burada hastane var arkadaşlar.
Upgrade complete.
Hastaneyi alacağım.
Upgrade complete.
Hastaneyi aldıktan sonra askerlerimiz kendi kendine iyileşmiş oluyor.
Clearing terrain.
Hemen şuraya da ilerleyelim.
GLA ambush. Comanche 2, on my way.
Şunlar çok kötü arkadaşlar ya. Roket buggy'ler. Çünkü çok uzak, hani uzak mesafelerden atabiliyorlar askerlerimize.
Crusader tank responding. Clearing terrain.
Yani saldırabiliyorlar yani.
Proceeding to target zone.
Şöyle devam edelim. Şurayı halletsinler. Bakın iki kişi geliyor.
Always prepared.
Burayı hemen yukarı gönderiyorum.
Search and destroy. Yeah.
Unit lost.
Hemen iki kişi alıyorum.
Our base is under attack.
Şundan iki kişi alalım hatta.
Good work. This pilot's available for combat duty.
Army's elite.
You can send him back to base or take advantage of his skills for this mission.
Şu hemen burayı tamir etsin. Crusader tankımız gelsin. Hemen, hatta gelmesine gerek kalmadı. Bizim burada kulemiz halletti.
USA Armor Division. Laying the foundation.
Bir tane de burayı istemiyorum aslında.
Heavy armor ready for action.
Yine burayı korusunlar ama
How about a show of force? Taking new ground.
şöyle korusunlar. Biri burayı korusun. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.
USA Armor Division.
Aynen.
Heavy armor ready for action.
Sen de gel abi burayı koru.
My missile launcher right here. Have a job for me?
Aynen, sen tamir ettin, süpersin. Bir tane de buraya böyle koy.
Got my missile launcher right here.
Odanlar kalsın. Şu binalara askerler koyacağım arkadaşlar. Şöyle bu şuradan şöyle desteklemek istiyorum, kendimi korumak istiyorum. Gelen düşmanlar hattımıza girsin ve çok çabucak yok olsun diye.
Crusader tank responding. Where do you need me?
Gel abi.
Friendlies out here? Over there?
Seni yavaşça götürmemiz gerekiyor.
What's the mission, sir?
Arkadaşlar görev pilotları kurtarmak. Yani birinci pilot burada, ikinci pilot burada, üçüncü pilotun yerini gösterecek.
What's the mission, sir?
O pilotları kurmamızı istiyor. Yani kurtarmamızı istiyor.
What's the mission, sir?
Ben kendi elimle götürüyorum. Ne olur ne olmaz.
Gotcha.
Aynen, hepsi tamamlandı. Şuraya abi gelin. Şimdi 5 tane daha bazukalı alıyorum. Bir de 3 tane daha normal er asker alıyorum.
Orders, General? Got my missile launcher right here. Got my missile launcher On your command.
Tamir edelim hemen.
Crusader tank responding. Got my missile launcher right here.
Çok iyi. Sen korumadasın şu anda. Aynen, biri burada, biri burada. Çok iyi. Buraya.
Right here.
Şuraya. Bir de şuraya koysam. Şuraya koysam yeter bence. Hastaneyi de koruma altına almak istiyorum.
What's the mission, sir? I have experience. What's the mission, sir?
Gel abi burada dur.
Laying low. What's the mission, sir?
Çok iyi.
Let's pop some tanks.
Buraya koyduk. Buraya mı koysak acaba? Bunlar burayı halleder zaten. Şuraya mı koysam, şuraya mı koysam?
Hastaneyi mi korusam? Şöyle koyalım. Şuraya koyabiliyorum. Buradan böyle gelecekler. Şuraya koyalım o zaman. Şuraya koymayı istiyorum.
I want to blow something up.
Şöyle koyalım. Olduğunda zaten yine çıkarız.
Can fire through the window.
Başka yere de sevk ederiz askerlerimizi. Hemen 5 tane bazukalı, 3 tane normal el asker.
Got my missile launcher right here.
Şunları da ilerletelim, devam ettirelim.
How about a show of force?
Şurayı yok etsinler.
Anywhere you say, sir.
Got my missile launcher right here.
Dozerimiz burada hazır. Şu an alabileceğim bir şey yok zaten.
Got my missile launcher right here.
Korumalarımız var. 2 tane de burayı hemen ele geçirsinler.
Need a point man? Special forces here.
Got my missile launcher right here.
Özel askerimiz de burada. Özel askerimizi tekrar alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Congratulations, General.
Got my missile launcher right here.
You have been promoted.
2 tane daha veriyor.
What's the mission, sir?
Hadi Paladin Tank olsun. Paladin Tank'ı da göstereyim size.
What's the mission, sir?
2 tane alalım. Bunlar buradan çıktı. Olsun, önemli değil. Bu çıkan askerleri buraya koyacağım.
Unit lost.
We have
Rocket buggy. Don't let it shoot.
We have
Abi devam edin.
Preserving freedom. Always prepared. Heading out.
Şurayı yok edin.
I've seen it all.
Gel abi sen de burada koru. Bu çok önemli bir şey.
No up. Want to make some improvements?
Görevimiz olduğu için. Evet, Paladin tanklar da böyle arkadaşlar.
Doing what's right.
Birini Spy Drone'la, birini küçük savaş drone'uyla.
Preserving freedom. Keep it clean.
Yani bu savaş drone arkadaşlar etrafta gezip, yani şu uçarak hani etraftaki düşmanlara saldırıyor.
Unit lost.
Spy drone ise etrafta böyle şey var mı?
Paladin tank in the field.
Nasıl diyeyim, mayın varsa, özel gizlenmiş, yani bize zarar verecek bir şey varsa onu engelliyor. Onu görmemizi sağlıyor daha doğrusu. Neyse biz burayı koruduk zaten. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim.
Taking her in. Heavy armor ready for action. Anywhere you say, sir.
Abi siz de savaş drone'u olun. Alın daha doğrusu. Tamam, burayı koruduk. Bunlar zaten burayı koruyor. 2, 3, 1, 2, 3. 3 tane alalım. 2 tane de sniper alacağım.
What's the mission, sir? Armor detail reporting.
Şu şeyler var arkadaşlar. Nerede onlar?
What's the mission, sir?
Şunlar var bakın. Şu insanlar var şunlar. Şunlar çok tehlikeli.
Our base is being attacked. What's the mission, sir?
Nasıl saldırmaya başladılar. Hiç önemli değil. Biz orayı hallederiz. Abi hemen tamir et.
Let's build.
İyi ki de bunları buraya koymuşum.
Right here.
Bu askerlerimizi buraya koymuşum. Yoksa çoktan baskın yemiştik.
Got my missile launcher right here.
Geldiniz mi abi?
Army's elite.
Süpersiniz.
Take the building.
Biri de burada dursun.
Secure and occupy.
Buraya gelsinler.
Have a job for me?
Çok iyi abi. Hepsini tamir ettiysen süper.
How about a show of force?
Sniper'ımız da çıktıysa yavaş yavaş
I'll be your spotter.
özelleştirmelerimizi de aldık. Tamam, gelin abi.
Hidden identity. Hope no one's looking.
Çok sakin, çok yavaş.
They won't notice me.
Önemli olan şunlar arkadaşlar. Şunlar hani bir grup halinde Angry Mob diyor. Grup halinde geziyorlar ve normal bizim sivilleri, sivil demişim. Normal er askerlerimizi bile çok iyi yani hasar verebiliyorlar. Aksine tanklara da aynı şekilde. Tanklara da çok iyi hasar veriyorlar.
Crusader tank responding.
Onun için bunları alıyorum.
I see everything. I'll sneak into that building.
Buraya koyacağım birisini.
Hidden identity.
Diğerini nereye koysam acaba? Diğerini de şöyle koyayım.
That building should work.
Aynen, yavaş yavaş onu öldürmeye başlasın. Sniperlarımız arkadaşlar GLI'nin bu Stinger site'larındaki askerlerini de öldürebiliyor. Böyle bir şey de var. Çok iyi yani.
Armor detail reporting.
Yavaştan ilerleyelim.
Moving in.
Bu pilotumuzu da kurtaracağız çünkü. Bu da burada kalsın. Asker alalım biraz. Hatta daha doğrusu tank alalım. İki tane bundan, iki tane bundan. Ve o tankları da 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, <clears throat> 2.
Got my missile launcher right here.
Heavy armor ready for action.
Bunlar da dursun.
Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here.
Bu ne abi?
What's the mission, sir?
Aynen, yavaş yavaş.
What's the mission, sir?
Taş şunu abi. Güzel.
Got my missile launcher right here.
Çıkar buradan.
Sniper here.
Gel şuraya.
Got my missile launcher right here.
Çok iyi.
USA Armor Division.
Got my missile launcher right here.
Aynen böyle. Bu ne abi? Aynen.
What's the mission, sir?
Çok güzel.
Humvee here. What's the mission, USA Armor Division.
I'll fire at anything.
1, 2, 3. Şöyle yapacağız.
Let me launch one, huh?
Special Forces here. How about a lift?
3 tane bazukalı. 1, 2, 3 tane bazukalı, 2 tane normal asker, doğru.
Armor detail reporting.
Bunları ileri alalım.
On your command. Got room for five.
Bunu da ileri alalım.
Humvee here. Looks like a good run.
Bu kaldı.
Army's elite. Taking new position. Got room for five.
Girin abi içine.
Oh, yeah.
Girin abi.
Humvee here.
Çok iyi.
Whoa!
<clears throat> Bunu abicim, buna oraya değil. Onu boş ver şimdi. Bakın 4 tanelerdi. Biraz beklediğimizi çoğalıyorlar. Bakın az önce çoğalmışlardı. İndirdik.
Aynen. Tükendiler. İlerleyelim.
How about a show of force?
Bunları halledebileceğimizi düşünüyorum.
Taking new ground. Armor detail reporting. This'll wake them up. Lighten them up.
Çok iyi.
Taking new ground. Proceeding to target zone.
Gelin abi, ilerleyin.
Proceeding to target zone.
Bunu şimdi almayacağım. Etrafı korumak istiyorum.
On your command.
Etrafta düşman kalmadıktan sonra göndermek istiyorum onu.
This'll wake them up. Coming in.
Çok iyi.
Proceeding to target zone.
Gel abi.
Loaded with U.S. quality.
Gel abi şimdi.
Keep the supplies rolling.
Our base is under attack.
I got the goods. What's the mission, sir?
Clocked in.
Çok iyi abi. Şunu tamir et.
I'll fix her up.
Güzel. Şimdi bunu tamir et.
That one's pretty banged up.
What's the mission, sir? What's the mission, sir?
Askerimizi alabileceğiz ama şunlardan endişeleniyorum.
How about a lift?
Şunları da yok etsinler.
Oh, yeah.
Ondan sonra şurada da şeyler var.
What's the mission, sir?
Got room for five. Whoa!
What's the
Ha, şuradan abi.
Oh,
mission, sir?
Şuradan şuradan.
yeah.
Orada bina var bakın.
Let's go for it.
Gelmek istemiyorum.
I thought that mob was gonna break into the compound, sir. Let's go for it. Reporting for duty. Break it loose.
Nice job, sir. The final pilot is located up in the hills overlooking the city.
You want some of this?
Watch out for tunnel networks. Once you complete your objective, bring the pilot back to base.
Break it loose.
Çok iyi.
Oh, yeah.
Pilot of the USA.
Gel abi.
Humvee here. Break it loose.
Konvoy oluşturmamız gerekiyor.
Always prepare.
Bunu al abi sen.
On the go. Oh, signing for this.
Çok iyi. Gel şimdi. Hemen binaya gir.
Okay, fellas, you ready? Armor detail reporting. Anything to drive?
Şimdi yavaş yavaş abi buraya doğru gelin.
Laying low.
How about a lift?
Ani baskın yemek istemiyorum çünkü.
Unit lost.
Aa, ne oldu orada? Orada bir şey oldu.
I got the goods. I'll get it there. Orders, General? Right here. Over there?
Abi gel buraya yavaş yavaş.
Got room for five.
Şuradan biri de gelsin arkasından.
Break it loose. Oh, yeah. Looks like a good run.
Ölmesini istemiyorum çünkü.
Break it loose.
Right here.
Oh, yeah.
Korumak için.
Looks like a good run.
What's the mission, sir?
Let's go for it.
What's the mission, sir?
Whoa! Break it loose. Looks like a good run.
Çok iyi.
Looks like a good run.
Geldi.
I'll fire at anything.
Gel abi.
Oh, signing for this.
8 kişi mi alıyor bu? Bir tane daha alalım. Sonra 2 kişi kalacak.
Loaded with U.S.
Ondaki bazukalı alalım.
quality.
Çok iyi abi.
Humvee here.
What's the mission, sir?
Sen de gidebilirsin.
How about a lift? Looks like a good run.
Hatta öyle gitme.
How about a show of force?
Buraya gel. Buraya saldıracağız.
Got my missile launcher right here.
Oradan giriş yok. Giriş buradan. Tamam, buraya gelin abi.
Proceeding to target zone.
Burayı koru.
Clearing terrain.
Got room for five.
Buraya gel abi. Hiç ileri gitme.
Looks like a good run. Army's elite. Taking new position.
Aynen gel abi.
I got the goods.
Gir abi buraya.
We'll drop in on them. Something for everyone.
Bazukalılar ne oldu? Bazukaları indiremiyor.
Distribution underway.
Aa, çok kötü.
Right on schedule.
Ha, normal indiriyor bazukalıları.
Let me launch one, huh?
Tamam, önemli değil.
It'll be a nice view.
Bunları da buraya alalım. Bunlar burada kalsın.
I got the goods.
Sen gel abi. Para almaya devam et.
Establishing supply route. On your command.
Sen gelin abi şimdi. Baskın yapmaya.
Taking new ground. Anywhere you say, sir.
Girin abi içeri.
Taking rocket fire! Clear that tunnel network!
Hang tight. Air support on the way.
Çok iyi.
Paladin tank in the field, doing what's right.
Unit lost.
Heavy armor ready for action.
Olsun, önemli değil. Girin abi içeri.
Moving in. Into the Viper's nest. They're swarming us, sir. We're taking heavy fire. Exit route is cut. Where's that pilot?
Armor detail report.
Watch that right flank.
Hadi hemen buradan.
Unit lost.
Lighten them up. Keep it clean.
Aynen abi, siz de buraya saldırın.
On your command.
Humvee here. Later.
Çıkar abi adamları.
Special Forces here. Exterminator has arrived. Need a point man?
General, the final pilot is secure.
Grabbing a flashbang. How about a lift?
Return him to base. Watch for GLA pursuit.
Humvee here.
Unit lost.
Always prepared. How about a lift?
Saldırın abi.
How about a show of force? Crusader tank responding.
Çok iyi ele geçirdik. Şimdi onu konvoyla birlikte konvoy gibi alıp götürmemiz lazım bunu da.
Taking new ground. Where do you need? Over there? I'm on my way. Got room for five. Let's go for it. Oh yeah. Break it loose.
Gel abi.
Army's elite. On the go. Anything to drive? Now we're talking.
Gel abi içeri, bakın saldırıya geliyorlar hemen. Gördünüz mü?
Let's pop some tanks. Let's go to that building.
Unit lost.
I'll fire at anything. Let's pop some tanks.
<laughs> Çok iyi. Fazla bir şey kalmadı.
I want to blow something up.
Şurada girerse.
Always prepared. Let's get
Bak ya, izliyor bir
Unit lost.
in there. Take the building.
de ya. Aynen öyle. Hadi bakayım.
Humvee here.
Pilotumuz da burada.
Oh yeah. How about a show of force?
Konvoyla birlikte geri üste döneceğiz.
Anywhere you say, sir. Pilot of the USA.
İki tane pilotumuz burada.
Over there? Keeping it cool.
How about a lift? Let's go for it. Oh yeah.
I have experience. Over there? At the wheel.
Got room for five. Break it loose.
Gel abi hemen.
Let's go for it. Oh yeah.
Where do you need me?
Abi siz gelmenize gerek yok. Sadece koruyun yeter.
On your command.
Aynen. Üçüncü pilotumuz da geldi.
You are victorious.
Arkadaşlar bu bölümde burada bitirmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.